Merhabalar, ben Epro Yazılım'dan Mustafa. Şimdi Epro Yazılım olarak yapmış olduğumuz Harita Tabanlı Sulama Birliği Web Projesini tanıtacağım. Programımızın ana sayfasında iki tür giriş bulunmaktadır. Bunlardan birincisi kullanıcı girişi, diğeri çiftçi girişi. İlk olarak çiftçi girişinden başlayalım. Çiftçilerimize vermiş olduğumuz kullanıcı adı ve şifre ile giriş yapmaktadırlar. Ve açılan sayfada çiftçimizin borçları bulunan tahakkukları gelmektedir. Solda bulunan kutucuklara tıklayarak bir veya daha fazla tahakkukun borcunu aynı anda ödeme şansı bulunmaktadır. Tıkladıktan sonra açılan sayfada çiftçimizin ödemekle yükümlü olduğu borcu, ödeyeceği kredi kartının adı soyadı, kredi kartının numarası, son kullanma tarihi ve CVC numarasını gayet giriş yaptıktan sonra ödeme ve kayıtta basarak internet üzerinden ödemesini gerçekleştireceklerdir. Çiftçilerimiz için şu anki yaptığımız modülümüz sadece bu bulunmaktadır. Ancak internet üzerinden beyan verme ve tarlalarının ya da tahakkuklarının sulamalarını görüntüleme ekranları da hazırlanmaktadırlar. Diğer bir girişimiz olan kullanıcı girişi. Bu Merkez Sulama Birliği'nin başkan, müdür, sayma, muhasebeci, haritacılar, tahakkuk ve tahsilat işlemleri yapan kullanıcıların giriş yaptığı kısımlardır. Yine bunlarda da kullanıcı adı ve şifre bulunmaktadır. Giriş yaptıktan sonra ilk olarak tahakkuk ve sicil ekranından başlayalım. Bu soldaki menümüzün hareket kartlarının altında bulunan tahakkuk giriş kartı kısmındadır. Burada açılan sayfada üst kısımda sicil bilgilerimiz, yani çiftçi bilgilerimiz, alt tarafta o çiftçilerimize ait tahakkuk bilgileri bulunmaktadır. Burada iki tür işlem yapılmaktadır sicil kısmında. Birincisi yeni sicil giriş ekranı ya da mevcut sicilimizin güncelleneceği ekrandır. Şimdi bu yukarıda bulunan sicilimizde ait herhangi bir sulama birliği diyorum. Herhangi bir tahakkukun verileri bulunmaktadır. Bunu üzerinde haritanın bulunmuş olduğu konumun çizilmiş alan bilgisi ve bu haritaya çizilecek yol haritası ve yine bu tahakkuka ait belge ve resimlerin saklanabileceği kısımdır. Diğer bir kısım ise düzenleme ekranıdır. Bunda açılan sayfanın sol tarafında bu tahakkuka ait bilgiler, sağ tarafında ise bu tahakkuka ait harita bilgisi, harita görüntüsü görünmektedir. Burada bulunan merkez koordinatı ve haritanın alanının değişimi ya da farklı bir moda getirilmesi sağlanmaktadır. Altta bulunan yeni koordinatla yeni alanla. Diğer bir modülümüz ise aktarma ekranıdır. Bu araziye Solda bulunan kutucuğa tıklayarak ve aktarmak istediğimiz sicil numarasını girerek, örnek veriyorum 56 diyelim. Getir dediğim zaman da bu Abdülkerim Aksoy adında çiftçimize aittir. Bunun ya tamamını aktarmak istiyorsak direkt aktar butonuna basıyoruz ya da belli bir kısmını aktarmak istiyorsak da kısmi tahakkuk denilen text box'ın yanına yazıp aktar dediğimiz zaman şu anda gördüğünüz üzere arazinin 5 dönümü aktarıldı ve kalan 5 dönümü de şu anda görüntülenmektedir. Tahakkuk ve sicil ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Diğer modülümüz olan tahsilat işlemlerine geçelim. Tahsilat işlemlerinde ise yine üst tarafta sicilimiz ve sicilimize ait borçlar görüntülenmektedir. Ve aynı zamanda yapılandırma dediğimiz bir buton bulunmaktadır. Bu butonla çiftçimizin borcunda yapılandırma olup olmadığı ya da yapılandırma yapılmadığı görüntülenmektedir. Kırmızıda yapılandırma yapılmadı, yeşilde ise yapılandırma yapıldığı anlamına gelmektedir. Yeşillere bastığımız zaman yapılandırma yapılan borcun ne tür bir yapılandırmadan geçtiği görüntülenmektedir. Sağda bulunan icrada gülücüklü bulunan insanlar icra işlem olmadı. Ancak avukat modülü olan insanlar ise avukatlık icralık olduğu görüntülenmektedir. Daha başka olarak da şurada aşağı tarafta yine bir önceki anlattığımız çiftçilere ödeme ekranı gibi ödeme kısmı bulunmaktadır. Yine aynı zamanda kutucuklara tıklayarak burada bir veya daha fazla ödeme işlemi yapacağımız ekran açılmaktadır. Burada şu şartlarda kabul edip ödeme kayıt dedikten sonra da fatura modumuzun geldiği bir ekran açılmaktadır. Diğer alt kısımda da yapılan ödemelerin göründüğü kısımlar bulunmaktadır. Asıl mesele ve asıl önemli kısım ise bizim harita tabanlı filtreleme yaparak çiftçilerimizin ya da köylerimizin ekran sayfası gelmektedir. Bu da mavilerle şu anda açılan sayfada görünen maviler herhangi bir sicille ya da herhangi bir tahakkukla eşleşmiş anlama gelir. Kırmızı ise herhangi bir çizim yapılmış ama herhangi bir tahakkukla ya da sicille eşleşmemiş anlamına gelmektedir. Buradan Mehmet Çınar adındaki çiftçimize tıkladığımız zaman çiftçimizin diğer arazilerinin göründüğü ekran gelmektedir. Burada yine bir önceki ekranda anlattığımız gibi aktarma işlemi yapılabilmektedir ve sol tarafta da o çiftçimizin araziye ektiği ürünler üst tarafında görülerek arazilere gelmektedir. Burada yine beyan veren vermeyen şeklinde haritada renklendirme yapabiliyoruz. Ürünlerin moduna göre renklendirme yapabiliyoruz. Arazide o gün içinde sulama yapılanlar mavi, yapılmayanlar kırmızı olarak yine aynı şekilde filtreleme yapabiliyoruz.
Ve bunların görüntülenmesini sağlayabiliyoruz bu alan ekranından. Diğer bir işlemimiz ise haritacılarımızın istemiş olduğu arazi ölçüm modülümüzdür. Bu çiftçilerimizin arazilerin yanlış ölçüldüğünü iddia ettikleri zaman kullanacakları kısımdır. Örnek veriyorum, şurada gördüğümüz arazinin dönümüyle ilgili bir itiraz olduğu zaman haritacımız bu şekilde çizim yaparak o arazinin gerçek dönümünü görüntüleyebilmektedirler. Ve diğer modülümüz olan tabletle yapacağımız mesaha girişi ve sulama giriş ekranlarımız vardır. Bunlar bu şekilde bir sicil numarası yazdıktan sonra açılan sayfada yeşil ve kırmızı olmak üzere iki tane buton görünmektedir. Yeşiller mesai girişi yapılmış, kırmızılar ise mesai girişi yapılmamış anlamına gelmektedir. Burada bu butonların bulunması şu anlama gelmektedir. Eğer ki ekranımıza görünen mısır ve sulama şekli, yani ürün adı mısır, sulama şekli normal olan bir tahakkuksa direkt butona basıp onaylama anlamına gelmektedir. Ancak ekilen ya da yapılan sulama şekli belirtildiği, beyanda belirtildiği gibi değilse mesaha düzenlemeye basıp açılan ekrandan hangi ürün ya da bu ürüne ait sulama şekli yazıp kaydettikten sonra da yanlış beyan verildiğini merkezimize bildirmekteyiz. Diğer bir işlemimiz olan sulama girişine gelelim. Sulama girişine tıkladığımızda açılan sayfadan yine bir sicil numarası girip arama işlemi yap dediğimiz zaman yine aynı kişiye ait araziye tahakkuklar gelmektedir. Bu araziye ait sulama işlemlerinin girileceği ekranda bu şekilde görülmektedir. Ben daha önceden girmiş olduğum iki adet sulama girişi. Şimdi de sizle beraber bir tane daha girelim. Mesela BM ile yapılan bir sulama, sulama başlama tarihi ve bitiş tarihini seçiyoruz. Kaçıncı sulama ise yazıyoruz. İstersek bir açıklama girip kaydet diyerek alt tarafa bu sulama girişi ekranından yapılan veriler aktarılmaktadır. Eğer ki bu işlemi yapacak kişi yapacağı sulama girişinin tarlasının nerede olduğunu bilmiyorsa yine yol haritası modülünden faydalanarak yolu getir deyip o araziye ait yol haritasını çıkartabilmektedir. Yine aynı şekilde bu araziyle ilgili sulama ile ilgili ya da fotoğrafları çekip yine bizim merkezimize iletebilmektedir. Bu işlemler aynı şekilde mesada da yapılmaktadır.
Son olarak da bizim yapmış olduğumuz işlemlerin tanımlamaları, işte köy isim tanımlamaları, ürün isim tanımlamaları yapılan ekranımız vardır. Ve aynı zamanda kullanıcı tanımlamaları diyerek kullanıcıların yani gireceği sayfaları kısıtlayabileceğimiz, örnek veriyorum, İnsan İçer mesela sadece sicil ve işlem yapabilmektedir. Ama Epro adındaki kullanıcımız tüm işlemleri yapabilmektedir ve tüm sayfalara girebilmektedir. Ve aynı zamanda DSİ ve Sulama Birliği'nin işlerini kolaylaştıracak raporlarımız mevcuttur. Ve görsel olarak da graf raporlarımız mevcuttur. Bunlardan mesela şu anda ekranda görünen grafik şeklinde raporlarımız mevcuttur. Örnek veriyorum. Başka köy ismi girdiğimiz zaman da mesela Çataklı Köy dediğimiz zaman da Çataklı Köyü'ne ait işte sulama şekli tahakkuk sayısı, sulama şekli alan miktarı, işte TC'si olan olmayan çiftçi sayıları, işte meyve ve yani ürünü şuradan değiştirebiliyoruz. Ona ait sulama birliği şeyleri, sulama şekilleri, işte beyan alan alınmayan çiftçi sayısı, tahsilat durumu mesela şu anda Çataklı Köyü'ne ait bir para toplamı gerçekleşmemiş ve bu yıla ait 79.508 TL'lik de borç bulunmaktadır. Yine ürün bazında görüntülendiği üzere bu arazimize ait 35, 36, 39, 41 tane tahakkuk bulunmaktadır ve eklenen ürünlerde şekilde görüldüğü üzere sayıları görüntülenmektedir. Yine dediğimiz gibi diğer raporlarımız da mevcuttur. Şu anda programla ilgili aktaracağım bilgiler bunlardan mevcuttur. Bunlardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür eder. İyi günlere kullanmanızı dilerim.